Evet, merhabalar. Birinci sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Şimdi bu metinde aşağıdakilerin hangisinin anlamını karşılayan bir söz kullanılmamıştır demiş burada bana. İlk etapta şuradaki düşünce, düşünme sözcüklerinden zaten fikir, idea olduğunu anlıyorum. Devamında objektif sözcüğünden tarafsızlık ve nesnellik olduğunu fark edebilirim. Şuradaki vasıta sözcüğünden de zaten araç anlamını görebilirim. Fakat metnin tamamına baktığımızda hayal ürünü ya da hayali bir ifadeye rastlayamıyoruz. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacak. İkinci sorumuz, bu cümleden aşağıdaki yargıların hangisi çıkarılabilir? Mikrodalga fırınların internete bağlanabilen yeni modelleriyle yemeğin pişmesini beklerken değişik yemek tariflerini tarayabilir, e-postalarımıza bakabilirsiniz. Yani burada yemek pişirme dışında pek çok fonksiyonu taşıdığını ifade etmiş. Bu durumda internetteki bütün işlemlerinizi halledebilirsiniz. Olmaz. Evde olmadan yemek ısıtabilirsiniz. Bilemiyoruz. Böyle bir bilgi yok. Yemeğin lezzetiyle ilgili bir bilgi yok. Fakat yeni model mikrodalga fırınlarda yemek pişirmenin yanı sıra başka özellikler de bulunmaktadır. Benim doğru cevabım olacak. Cevabımız Denizli. Üçüncü sorumuzda bizden öncüllere uygun ifadeler bekleniyor. Birinci öncülümüzde komşumuz Hasan amcanın evindeki ahşap oymalara hayran kalmamak elde değil. Yani çok beğendiğini dile getiriyor. Bu durumda iki tane şıkkım var zaten. Bursa ve Denizli. Bu sene de bizi hayallerimize buluşturan kitap fuarına gitmeyi düşünüyoruz. Bir plandan, tasarıdan bahsettiği için tasarıyı alıyoruz. Üçte gün geçtikçe sanal dünyanın oyunları anlamsızlaşıyor ve belli bir süre sonra bizi usandırıyor. Buradaki usandırıyor ifadesiyle de bir bıkkınlık olduğunu yakalayabiliyorum. Cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Peki dördüncü sorumuza ilerleyelim. Şimdi dördüncü sorumuzda bizden hakimane şiir örneği istemiş. Hakimane şiir örneğimizin işte edebiyatımızın 17. yüzyılın ikinci yarısında görülmeye başlandığını, insanlara doğru yol gösteren, öğütler veren, onları uyaran, düşündüren ya da hayat tecrübesini ifade eden bir şiir türü olduğunu da açıklamasını yapmış. Şimdi bu durumda Bursa'da aşkın aldı benden beni, bana seni gerek seni, ben yanarım düğünü güğünü, bana seni gerek seni derken kişisel bir düşünceden, duygudan burada ifadesini görüyoruz.
Şurada uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece, bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece. Herhangi bir öğüt yok arkadaşlar. Kalktı göç eyledi avşar elleri, ağır ağır giden eller bizimdir derken bir destansı kahramanlık ifade eden bir şiir. Fakat şurada A şıkkımızda mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi, mal da yalan, mülk de yalan, var biraz da sen oyalan derken buradaki malın, mülkün, edinilen varlıkların dünyada geçici olduğunu ifade eden, bununla ilgili bir hayat tecrübesini yansıtan bir ifade olduğunu görüyoruz. Cevabımız Adana. Beşinci sorumuzda metnin türünden bahsetmiş arkadaşlar. Burada ince ince çiselen yağmurun altında önce büyük bir gürültü duydum. Sonra koltuğumdan öne doğru savrulurken farların ışığında uçuşan ağaçları ve farların aydınlattığı ıslak yolu gördüm. Şimdi arkadaşlar metnin bitiminde de zaten bakın bana yardım eden o iki kişiye yıllar sonra teşekkür etme şansı bulduğum için çok mutluyum. Adam kişisel bir yaşadığı bir olaydan bahsettiği için buradaki cevabımız da Bursa olacaktı. Yani anı dememiz lazım. Evet, 6'da metni nasıl tamamlayabiliriz akışına göre böyle bir sorumuz var. Şimdi bu düşünceye göre, sahip olanlara göre eğer stresliyseniz çıkıp bir hava almak, telefon etmek gibi anlık önlemlerle rahatlayıp sakinleşebilirsiniz derken bir kere olumsuz bir ifade arıyorum arkadaşlar. Burada 19. yüzyıl Alman bilim adamları demiş, hiç böyle bir ifade yok. Stresi insan zihnini yoran, yıpratan bir hastalık olduğunu, burada hastalıkla ilgili bir ifade göremedik. Cevabımız Bursa olmalıydı. Stresin üzerinde durulmasına, sistematik olarak giderilmesine gerek olmadığını düşünenler var. Bu düşünceye sahip olanlara göre derken zaten bakın metnimi devam ettirebiliyorum. Cevabımız Bursa. Şimdi 7. sorumuza bakalım. 7. sorumuzda parantez içleriyle uyuşup uyuşmadığını soruyor bana. Şimdi yetkinlik bir işte ne diyelim, bilgi sahibi olmak, yetkin olmak anlamındadır. Doğru. Meşakkatli, zor, sıkıntılı, güç anlamındadır. Mühim, önemli, emniyetli anlamındadır. Fakat çocuklukta altyapısını oluşturacaksın derken buradaki altyapı temel, dayanak anlamında kullanılmış. Bina anlamında kullanılmamış arkadaşlar. Cevap Denizli olacak. 8. sorumuzda çevre ve doğa sorunları karşısında insanların nasıl olması gerektiğini söylemiştir şeklinde bir metnimiz var. Burada çevre ve doğa sorunları ile ilgili şöyle demiş. Öncelikle belirtmeliyim ki yeryüzünde yaşayan bütün insanlar çevreye ve doğaya sahip çıkma hassasiyeti göstermelidir. Unutmayalım ki bu dünya bize atalarımızdan miras kalmadı. Biz bu dünyayı çocuklarımıza ödünç aldık. Bu emanete gözümüz gibi bakmak zorundayız derken zaten arkadaşlar bir hassasiyet içinde olmamız gerektiğini vurgulamış. Bu durumda cevabımız duyarlı olacaktı.
Dokuzuncu sorumuzda evet, madeni paralarla ilgili bir görsel sorumuz var arkadaşlar. Şimdi buradaki madeni paralarda şuradan gitmeniz lazım. Birinci öncülümüzde başak motifi istiyorum bir kere birincide. Hemen bakalım arkadaşlar, başak motifimiz nerede var? Evet. Şuradan bakalım. Şuranın başak motifi olmasını istiyor birincinin. Onun dışında bir de yukarıdan hemen tekrar yakalayalım. Birincide hem başak motifi istiyorum hem de Türkiye Cumhuriyeti ile Atatürk portresi olmak durumunda. Şimdi burada arkadaşlar bakın. Başak motifini gördüm. Başak motifi bir de nerede var? B şıkkında var ve C şıkkında var. Fakat ben Türkiye Cumhuriyeti ile Atatürk portresi istediğim için bu durumda C şıkkına zaten gelmiş oluyorum. İkinci öncülümüzde bizden ay yıldız olmasını istemiş ikincinin. İkincide de ay yıldız istiyorum arkadaşlar. Bakın zaten yine ay yıldızımız var. Bu şekilde zaten cevabımızın Ceyhan olduğu ortaya çıkıyor. 10. sorumuzdan bu metinden aşağıdakilerin hangisi çıkarılamaz demiş. Buluşların çoğu tek bir kişinin ortaya attığı fikirlerle ortaya çıkmıştır. Ancak bu durum kısa süre önce değişmeye başladı. Üniversiteler, şirketler, çeşitli kuruluşlar yeni fikirlerin gelişmesine ve gerçeğe dönüşmesine yardım etti. O zaman buluşların ortaya çıkmasında birçok kuruluşun katkısı olduğunu görebiliyorum. İnsanlar büyük gruplar halinde bir araya gelip çalıştıklarında hastalıkları ortadan kaldırmaktan, aya yolculuk yapmaya kadar inanılmaz işler başardı. O zaman insanlar gruplar halinde çalıştıklarında büyük işler başarmıştır şeklinde D şıkkında gitti. 20. yüzyılda ortaya çıkan bu buluşlar önceki bütün yüzyıllarda ortaya çıkan buluşlardan daha fazla olmuştur şeklinde. Bu da B şıkkımızı doğruluyor. Cevap C şıkkı olacak. İnsanlar kendi başına çalıştıklarında hiçbir şey üretemezlerdi. Böyle bir bilgimiz yok metinde. 11. sorumuzda arkadaşlar. Burada konuyla ilgili bir şık olması gerekiyor zaten. Bakalım bu konuşmada boş bırakılan yer aşağıdakilerin hangisi getirilmelidir? Bunu anlatmak çok zor. Her insanın içinden gelen bir şeyleri vardır. Biri tablo yapıyor, biri müzik besteliyor, biri kitap yazıyor. Bu insanın iç dünyasına bağlı bir durumdur. Yani konunun kişiyle bağlantılı olduğunu bana burada vurgulamış. Konular ise değişken olabiliyor demiş. Bakın burada çok sevilen bir yazarsınız. Bunu nasıl başarıyorsunuz demiş. Bundan bahsetmiyoruz. Günlük hayatta yaşanan konuları romanlarınızı konu etmeye gayret gösteriyorsunuz. Günlük hayatı bu kadar kolay romanı nasıl taşıyorsunuz? Günlük yaşamla ilgili bir ifade yok. Buradaki tasarıdan bahsetmiş. Böyle bir bilgi de yok. Fakat A şıkkımızı dünya edebiyatını sevilerek okuyorsunuz. Peki konuyu nasıl belirliyorsunuz? İlham kaynakları. Şurada dedik ya arkadaşlar, her insan içinden gelen bir şeyleri vardır şeklinde. Cevabımız Adana olmalıydı.
12. sorumuza bakalım. 12. sorumuz grafiklerle ilgili bir soru. Şimdi burada arkadaşlar bakalım hemen. Demiş ki en az artış 20,13'lük oranla 1 Ocak 2021 tarihinde görülmüş. Evet, baktığımızda tablomuzda en düşük oran bu yıllarda, bu tarihte görülmüş. Eledim. Doğru yani. 2019 tarihinde son 10 yılın en fazla doğal afet oranına ulaşmıştır. Şimdi 2019 yılına geldim. Şu tarih, evet, sayımız oldukça yüksek, 81,76 doğru. Yıllar içerisinde doğal afetlerin oranında çeşitli dalgalanmalar söz konusudur. Bakın az, fazla, az, fazla böyle bir dalgalanma görüyorum. Fakat 2017'den itibaren doğal afetlerin oranı düzenli bir artış görülmektedir. 2017'miz burada. Bundan sonra düzenli bir artış yok. Bakın azalış da var. O yüzden bu cevabımız yanlış olacak. Cevabımız Bursa. 13. sorumuza bakalım. 13. sorumuz bir oyun tahtasında çıkış noktası bulmaya çalışıyoruz. Hangi yolu bularaktan gidebilirim soruyor bana. Arkadaşlar burada baktığımızda şimdi bizim çıkış olabilen yerlerimiz bakın C, şöyle hemen C 3'ten çıkabilirim. Bir de bakın E'nin birinci ve dördüncü kısmından çıkabilirim. Bir kere buralar olması lazım. Benim çıkış rotam. E1 ve ne diyeceğiz? E4 diyeceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi bu durumda ben şöyle ilerlerim. A'dan bakın B1, B2, B3 geldim artık C3 diyeceğim. Şimdi burada E ve yani iki ayrı çıkışımız var. Fakat bizim çıkışımız burada olduğu için yukarıdan gitmem daha doğru olacak. Buradan geldim arkadaşlar. D3 dedim. D2, D1, E1 diyoruz. F1, G1, H1 ve H2 ile çıkışa gelmiş oluyorum. Yani cevabımız Ceyhan oluyor bu durumda. Evet, 14. sorumuza bakalım. 14. sorumuzda satır sonundaki sözcük yanlış bölünmüştür şeklinde bir soru sormuşlar bize. Şimdi arkadaşlar satıra sığmayan kelimeler bölünürken satır sonuna evet çizgi konur. Kesme işareti satır sonuna geldiğinde yalnız kesme işareti kullanılır. Ayrıca kısa çizgi kullanılmaz. Bakın burada gördüğünüz gibi kısa çizgi kullanılmış. Bu durumda cevabımız Adana oluyor. Buradası birleşik sözcüklerde bakın şurayı birleşik yazmak durumundayım. Yine burada kelimelere böyle böleceğimiz zaman yine tek hece bırakmayacak şekilde gitmem lazım. Cevabımız Adana oluyor arkadaşlar. Peki 15'e bakalım hemen.
15'te yazım yanlışı ile ilgili bir soru. Rasathanemiz doğru, tercih edilen doğru. Dağ, ova, tepe gibi sözcükler büyük harfle yazılıyordu. Fakat burada Kafkasya'daki derken bir işaret sıfatıdır aynı zamanda. Hangi dağ? Kafkasya'daki dağ. Buranın bitişik yazılması gerekiyor. Cevabımız Ceyhan oldu. Evet, 16. sorumuz. İstiklal Marşımızla ilgili bir bilgi verilmiş. Hangisinin cevabı yoktur demiş. İlk üçe giren yarışmacılara hangi ödüller verilecek? Burada rakamlarımız belli, bakın ödüllerimiz. Yarışmanın şartnamesi hangisi de yayınlanacak? Yarışmanın şartnamesi bakın burada yazıyor. Yarışmaya katılmak için son başvuru tarihi zaten tarihimiz de şurada yazılmış. Fakat yarışmaya hangi yaş aralıklarının katıldığı yazılmamış. Cevabımız Ceyhan oldu. 17. sorumuza bakıyoruz. 17. sorumuz bir mantık sorusuydu arkadaşlar. Şimdi burada hemen şöyle bir bakalım. Şimdi şöyle yazalım. Bakın 100 yazalım. Pardon. Evet. Şimdi bakın 100 yazdık. Bir 100 puan verilmiş. Sonrasında 95 verilmiş. Sonrasında 90, 90, 85 ve 80 şeklinde burada ne olmuş? Puanlarımız verilmiş arkadaşlar. Şimdi hemen buna bakalım. Onun dışında işte Ahmet, Banu, Ceyhan, Deniz, Eren, Fatih, Gamze, Hakan gibi isimlerimiz var. Bunlarla ilgili şu bilgileri biliyorum. Onun dışında şöyle bir çizelim. Şimdi arkadaşlar 100 alan kişi bakın 3 kişi 100 almış. O zaman burada 3 kişi olmak durumunda. 1, 2, 3. 95, 2 kişi pardon 85 almış burada. Geri kalanlar da farklı farklı puanlar alacak. Bunları biliyorum. Şimdi Banu ve Eren aynı puanı almış demiş. Hakan en düşük puan almış. O zaman Hakan 80 puan almış. Onun dışında Deniz'in 90 puan aldığını biliyorum. O zaman buraya da Deniz'i yerleştirdim. Ahmet de 95 puan almış. Şimdi bu durumda arkadaşlar Banu ve Eren'in aynı puanı alması gerekiyor. Burada ne yapabiliriz? Banu ve Eren aynı puan almıştır. Fatih Deniz'den düşük puan almıştır demiş. O zaman Deniz buradaysa Fatih bir kere burada olmak durumunda. 85 puan almış. Bu durumda Banu ve Eren Şöyle yazalım. Banu ve Eren. O zaman 100 puan almış oluyor. Bakın bütün bu bilgilere ulaşabiliyorum. Fakat burada ulaşamadığım iki tane isim var. Biri Ceyhan, diğeri de aslında baktığımızda Gamze. Gamze şıklarda olmadığı için Ceyhan'ı işaretliyoruz. Evet. Cevap Adana oldu. 18. sorumuza bakalım. 18. Soru tek yüklemli olan bizden fiilleri istiyor arkadaşlar. Şimdi A şıkkında cümle sayısı hangisinde fazladır demiş. Şimdi A şıkkına baktığımızda burada kımıldayan var bakın. Bir saniye. Şurada kımıldayan, fırlayan derken, sıçrayan derken nasıl mezar dikecekmiş fiilimsilerimiz var. Onun dışında başka görebildiğimiz bakış var şurada. Bakın iki ayrı cümlede var. Şuraya bakıyorum. İkinci cümlemizde vuran demiş. Bir tane fiilimsimiz var. Burası sıralı cümle. Buraya bakamıyorum. Bir tane de şurada var arkadaşlar. Burada da iki oldu. İkisi aynı oldu. C şıkkına baktığımızda arak var. Yine arak var. Şurası aynı cümle zaten. İsim fiilimiz var. Burada da iki cümlemiz de var arkadaşlar. Fakat E'ye geldiğimizde gelen birinci cümlemiz katılmadığı dık dik anası mezar dikecekmiş ikinci cümle ve şuradaki acak ecek arkadaşlar anası mezar dikecekten üç farklı cümlede olduğu için cevabımız Denizli oluyor. 19. sorumuzda işi yapan gerçek bir öznenin bulunduğu fiilleri etken çatılı, sözlü öznesi olan fiilleri de edilgen çatılı fiil denilmektedir şeklinde demiş. Şuraya baktığımızda bakın son yıllarda teknoloji öne alınmaz bir hızla büyümeye devam ediyor. Devam ediyor yüklem. Devam eden ne? Teknoloji, işi kimin yaptığını biliyorum. O zaman etken bir fiil oldu. İki de hümanist yaklaşımın insan zihnindeki etkisini bu kitabımızda bulabilirsiniz. Bulabilirsiniz kim? Siz. Yine işi kimin yaptığını biliyorum. Türkler kapılarına gelen yabancı tanrı misafir olarak görür. Kim görür? Türkler. Yine işi kimin yaptığını biliyorum. Fakat arkadaşlar burada çocukların zihinsel gelişimi için okullarda okuma kitabı dağıtıldı. Dağıtıldı yüklem. Ne dağıtıldı kitap? Kim tarafından bilmiyorum. Burası L almış. Edilgen bir fiil. Cevap Ceyhan. Son sorumuza bakalım. Yüklemin bizden açık özneyi, gizli özneyi arkadaşlar, sözlü özneyi istiyor. Bununla ilgili bir tanım varmış. Burada şöyle demiş, biraz daha gayret edersen sen de hedefine ulaşırsın. Kim? Sen ulaşırsın. Bakın gizli özne.
Okuyacağımız her kitap hayatımıza renk katmalıdır. Katmalıdır ne? Okuyacağımız her kitap. Yine işin kimi yaptığını biliyorum. Açık bir öznemiz var burada da. Çocuk yıllardır görme dayısına doyasıya sarıldı. Kim sarıldı? Çocuk sarıldı. İşi kimin yaptığını biliyorum yine. Açık özne. Fakat avukat bulunduğu yerden daha güvenli bir alana götürüldü. Götürüldü kim? Avukat kim tarafından götürüldü? Bilmiyorum arkadaşlar. Burada sözlü öznemiz var. Haliyle arkadaşlar cevabımız Denizli olacaktı.